Bismillahirrahmanirrahim. Da chat. Bak Allah çarpsın chat'i kapatırım. Çünkü YouTube'da size çok sövüyorlar. Çünkü inanılmaz negatifsiniz falan diyorlar. Yapmayın böyle negatiflik falan. Gayet de güzel motive. Motive'yi ben çok beğeniyorum. Ne alaka amına koyayım? Vallahi ne alaka ne alaka ne. Ben de izleyince diyorum ki no, bunlar harbiden şey. YouTube hoş geldiniz.
İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hainsin. Benim kalmadı mecalim, yerden bakınca anladım gökyüzüne sahipmişsin. Şarkılar sokaklara ait ama bu bir ilk ve sen ilklere sahipmişsin.
Rayet.
Solan çiçeklerim mavi, bedenim benimle 20 senedir ve sadık kalbim.
Korkma, sıkıntı yok ya, sorun benim tamam bir yokla. Sol tarafı hissettin mi ruha tek bir nota sanmam. Neden kayıp gitti rotam, bizi neden erteledin, neden bağlandın bir psikopata? Yaşa tüm hisleri tat, kötü bütün anıları hemen silip at. Ya da siktir et, kaliteli kal. Üstümdeki enerjiyi benden geri al. Beni sana anlatmaktan inan hiç yorulmadım. Çok umutluyum ki
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Şu Uzi'nin diğer tarzı var ya böyle demin giyindiği. O eski tarz değil mi ya? Bayağıdır görmüyorum çünkü ben onu öyle şeyler giyinen.
uçurumun kenarındayım. Kendimi kaybettim ve çok farkındayım. Bunu ikimiz için başarmak zorundayım.
Kötü. Yok be ya. Bir şey söyleyeyim mi? Motive'nin şeyi izledim, Motive'yi. Birkaç tane yerde gördüm. Çıktığı birkaç yeri gördüm falan filan. Ne yapıyorsun lan? Hoş geldin Larkin. Motive inanılmaz güzel giyiniyor. Motive şu an rap piyasasında gerçekten en beğendiğim böyle giyinişini falan. Yapay zeka mı?
Böyle içten güler miydin, çaldım vaktim yokken baktım o yok derdim yok ama sanki daha güzel varken döküldüyse gerçekten saf cümlelerin kalpten.
Tarzı.
Artık buluşmalı tüm aşıklar henüz sakin.
İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hainsin. Benim kalmadı mecalim, yerden bakınca anladım gökyüzüne sahip
Şarkı olarak beğendiğin kim? Ben Motive'yi de beğeniyorum, Uzi'yi de beğeniyorum. Ben ikisini de beğeniyorum.
misin? Şarkılar sokaklara ait ama bu bir ilk ve sen ilklere sahipmişsin. Solan çiçeklerim mavi, bedenim benimle 20 senedir ve sadık kalbim. Attı 20 sene bir gün bile dur demeden, anılar yaşanıp dönüştü dövmelerime. Ateş gibiydim bu soğukta sönmedim yine, katlandı bedenim anılara dövmelerine.
Travis Zai. Travis'i niye katıyor?
Senle birlikte vazgeçmeliyim şehirden, bir aşkım sen bir aşkım o, ne yapmalıyız şimdi biz? Arkasında kaldık yanımda düşlediklerimizin, Beşiktaş'ı kaçıncı turlayışımız? Hep birlikte pembe manzaralar çünkü yaşam siyah beyaz, ters odaydım hep bilirsin, ayakkabım yeni biraz. Sorumluluklarım kan içinde geçen bir
Bir şey söyleyeceğim. Çok böyle bir alakasız olabilir, tamam mı, şu an söyleyeceğim bir şey. Benim bildiğim kadarıyla Uzi'nin de ilişkisi var, Motive'nin de ilişkisi var. Bu şu an gördüğümüz hanımefendiler kız arkadaşlarımın. Gerçek ben olsam kız arkadaşımı oynatırdım.
senin omuzların benim yüklerimi sırtlayamaz.
Uzaklaştırdım bir hain.
Sen.
Benim kalmadı mecalim, yerden bakınca anladım gökyüzüne sahipmişsin. İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hainsin.
Lebe cebişinde var, ne alaka amına koyayım. Oğlum siz salak mısınız? Burada aile kurmakla falan var şimdi klipte falan. O yüzden ben alakayı çözmüş şey dedim ki acaba bu ne bileyim amına daha tatlı olurdu kız arkadaşını koysa yani.
Benim kalmadı mecalim, yerden bakınca anladım gökyüzüne sahipmişsin. Şarkılar sokaklara ait ama bu bir ilk ve sen ilklere sahipmişsin.
Kadara ait.
Solan çiçeklerim mavi, bedenim benimle 20 senedir ve sadık kalbim.
Harika şarkı, harika ikili, harika klip. Ben beğendim. Benden tam puan aldı bu arada. Benden tam puan alır. Ne yiyorsun afiyet? Buzla, buz yiyorum içecekten. Uzi'nin versi beğenmedim. Versi. Yok la. Taco date'den foto atacağım. Bana yakışıyoruz mu? Tamam. Bekliyorum. Şarkı yok muydu zaten? Şarkı vardı. Kaldırılmıştı çünkü kavga etmişlerdi. Ben bu arada bu şarkıyla çok geç tanıştım biliyor musunuz? Çok geç tanıştım. Gerçekten güzel bir şarkı ya. Siktir et amına koyayım. YouTube'da diye. Anlamadım amına koyayım. Bana niye küfür etti bilmiyorum ama. Şimdi.